Merhaba arkadaşlar. T Y T kimya denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hız ve renk yayınları onuncu denememiz. Buyurun birinci sorumuza başlayalım hemen. Tabloda element veya bileşiklere ait olan bazı özellikler tiklenmiştir. Buna göre işaret hangi yerde doğru kullanılmıştır? Element ve bileşik saf maddedir. Doğru. İkisi de saf maddedir. Bunu doğru kullanmış. Semboller ile gösterilirler. Yanlış yapmış. Semboller ile gösterilen elementtir. Bileşik değildir. Bileşikler neyle gösterilir? Formüllerle gösterilir. Kimyasal, fiziksel yöntemler ile ayrıştırılmaz elementlere ait bir özelliktir. Doğrudur. Doğru cevabım bir ve üç oldu. Soru iki. Aşağıdaki kapta sekiz virgül sekiz gram C O iki gazı bulunmaktadır. Tamam. Buna göre bu gaz ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Şimdi C O ikinin bir molü kaç gram onu bulalım. Buradan on iki geldi. Buradan iki tane on altı, otuz iki kaç yaptı? kırk dört gram. bir molü. sekiz virgül sekiz gram kırk dördün iki katıdır. sıfır virgül iki mol. Yani bunun içinde sıfır virgül iki mol karbondioksit gazım var. Mol sayısı sıfır virgül ikidir. Doğru. sıfır virgül iki mol demek bu. Molekül sayısı sıfır virgül iki mol molekül demesi lazım. N A doğrudur. Çünkü sıfır virgül iki tane demiş olursa yanlış olur. sıfır virgül iki mol molekül var. Burası tehlikeli. Şöyle yapacağım. sıfır virgül iki mol yerine sıfır virgül iki çarpı N A tane molekül var. sıfır virgül altı tane atom patladı, burası yanlış. sıfır virgül altı tane atom yoktur. Şöyle yapalım onu. Toplam iki, bir daha üç tane atomum var burada. üç tane atomdan üç ile bunu çarptı, kaç yaptı? sıfır virgül altı mol atom var. sıfır virgül altı mol tane değil. Normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre hacim kaplar. Doğru. altı virgül dört gram oksijen atomu içerir. Şöyle yapalım. sıfır virgül iki mol C O iki. Oksijenin iki olduğunu görüyorum. Bu iki ile bunu çarptım. sıfır virgül dört mol oksijen oldu. Oksijenin bir molü on altıdır. sıfır virgül dört ile on altıyı çarptığımda altı virgül dört gram yapacaktır. E seçeneği de doğru oldu. Bence sert olmuş yani T Y T için ama biliyor olmalıyız. Çıkarsa onuncu sınıfta çok ayrıntılı anlatıyoruz artık bunu. Şekildeki periyodik cetvelde bazı elementlerin yerleri belirtilmiştir. Evet, banko soru bu işte. Buna göre elementlerin metal, yarı metal, ametal olarak sınıflandırılması hangisinde doğru verilmiştir? Hidrojen ametaldir, istisnadır. Ametaldir, ametaldir. Ametallerim kim oldu o zaman? H O F. H O F. Yarı metal bor ve silisyum. Metallerim Li ve K. Li ve K, B S I, O F H. D seçeneği oldu. Üçüncü soru. İyonik ve kovalent bağlı bileşiklerin adlandırma kuralları farklıdır. Evet, kovalent bağlılarda Latince sayı kullanıyorum.
Bunlarda iyonik bağlı olanlarda Latince sayı kullanmıyorum ama farklı değerlik alan metalim varsa onu Roma rakamıyla iki, üç gibi belirtmem lazım. Hangisi yanlıştır diyor. Potasyum karbonat. Bence kapat burayı. Yani şöyle bir şey yapmalısın kendini çözerken. Şurayı kapatacaksın. Çünkü dalıyorsun. Yani burayı kapatacaksın. Potasyum karbonat diyeceksin. Sonra açacaksın. Veya şöyle yapalım. Kapattım burayı. Potasyum karbonat dedin. Sonra gel kendin aç burayı. Kurşun iki oksit diyorum. iki yok burada, patladı. Çünkü kurşun dedim hem artı iki hem artı dört değerlik alır. Çinko oksit. Çinko sadece artı iki alır. Sadece bunu aldığı için Roma rakamı kullanmaya gerek yok. Kovalent bağlıdır. Azot dioksit doğrudur. Karbon monoksit. Birinci ametal. Bu nokta ne? Birinci ametal. Bir tane ise mono yok. Ama ikinci ametal bir tane ise mono var. Zaten dikkat etsene şuraya. Karbon monoksit. Evet, güzel sorudur. Bence bunu iyice oturtmanıza yarar var. Ben kolay sorudur, kaçırmamak lazım. Tabii ki ezber var yani, oradan diyorsan bir sürü ezber var. Sınavın kendisi başlı başına zaten ezber. Doğal sütün içerebileceği bakterilerin yok edilmesi için süte pastörizasyon veya U H T yöntemi uygulanır. Ultra high temperature. Buna göre aşağıdaki özelliklerin hangisinin pastörizasyon ve U H T yöntemine ait olma durumunun tik işareti ile belirtilmesine hata yapılmıştır? Bir kere ultra high temperature dediğimiz çok yüksek sıcaklık ve var olan faydalı bakterileri de öldürüyoruz. Ya zaten bakterileri yok etmek, hastalığa sebep olan şeyleri yok etmek için yapıyoruz. Raf ömrünü uzatıyoruz. Temel felsefe bu. Bozulmasın. Hastalık yapıcı mikroorganizmaları yok etmek için kullanılır. Amaç bu. Çok yüksek sıcaklıkta ultra high temperature doğru. Raf ömrünün uzamasını sağlar doğru. Gıda özelliğini fazla kaybetmez doğru. Gıda özelliğini fazla bu kaybetmez ama şu kaybeder. Besin değeri doğal süte daha yakındır. Yanlış. Besin değeri doğal süte yakın olan budur. Çok yüksek sıcaklık olunca besin değeri olan her şeyi de sen aslında ortadan kaldırıyorsun. Buyurun altıncı sorudayız. İçinde asit çözeltisi bulunan Erlenmeyer'e metal parçaları atıldıktan bir süre sonra H iki gazı çıkışı olduğu tespit ediliyor. Bu deneyde verilere göre hangilerine ulaşılabilir? Şimdi asitlerin içine ne atıyorum? Metal atıyorum. Hangilerine ulaşılabilir? Bütün metaller asitler ile H iki gazı açığa çıkarırlar. Yanlış. Yani ben biliyorum ki yarı soy metal asitle tepkimeye girdi. Buradan N O iki de çıkarabilir, N O da çıkarabilir. Altın H N O üç ile tepkime vermez. Bırak gaz çıkarmayı da. Asitler metaller ile tepkimeye girebilir. Doğru, bunu çıkarabilirim. Asit varmış, metalle gaz çıkarmış. Asit baz tepkimeleri, bunu çıkaramam. Asit baz yok. Metal artı asit var. O zaman neye ulaştım? Yalnız iki B seçeneğiydi. Hay maşallah. Böbrek yetmezliği olan hastaların girdiği diyaliz makinesi aşağıdaki gibi modellenmiştir. Tamam. Buradan hastadan alınan kan var. Diyaliz makinesine geldi. Yarı geçirgen zardan diyaliz çözeltisi geçer diyor bana. Tamam. Tamam. Buna göre diyaliz ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Tanecik boyutu farkından yararlanılır. Doğrudur. Ders kitabında şöyle bir sistematiği var. Mesela diyor ki eleme, sonra ayıklama, sonra süzme, sonra ne var? Diyaliz var. Bu üçünün ana başlığı tanecik boyutu. Tanecik boyutu farkından yararlanarak ne yapıyorum? Karışımı bileşenlerine ayırıyorum. Yani bunu başlık olarak vermiş zaten. Çok iyi biliyor olmalıyım. Çözeltinin bileşenlerine ayrılmasında kullanılır. Burada patladı. Vallahi çok dikkatli olalım. Bak düşüyorduk az kalsın. Çözeltilerin yanlıştır. Çünkü benim burada ayırdığım şey heterojen bir şey. Gözle göremediğim, diyalizle yaptığım kan dediğim şey kolloiddir. Gözle göremiyorum ama heterojendir. Yarı geçirgen zardan sadece sıvılar geçer. Yanlıştır. Yarı geçirgen zardan üreyi ayırıyorum kandan. Hatta ürik asit, hatta faydalı olmayan, işte burada zararlı olan tuz gibi bileşenleri de ayırıyorum. Mesela iyonik bağlı maddeler de olabilir. Büyüklüğüne bağlı. Birinci sorum, yedinci sorumun doğru cevabı A seçeneği oldu. Güzel resmetmişler. Teşekkür ederim. Böylece mavi denemelerimiz bitmiş oldu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi çalışmalar.